Merhabalar sevgili canlar. Bugün Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Araf suresi 40. ayette geçen bizim ayetlerimizi asılsız sayanlar, büyüklenip onlardan yüz çevirenler var ya, işte onlara göğün kapıları açılmayacak ve onlar deve iğne deliğinden geçinceye kadar cennete giremeyeceklerdir. Suçluları işte böyle cezalandırırız. Yani burada bahsedilen itaat cinsinden faaliyetleri kabul etmemek, işte göklerin müminlerin ruhlarına açılması, açılmaması olayı, göğe yükselmeyi burada neyi olarak anlayabiliriz? Bereketin, hayırın ne olduğunu algılamak açısından burada biraz daha fazla nasıl bakabiliriz olaya? Ve en ilginci de devenin iğne deliğinden geçme olayı. Bu İsa Aleyhisselam'ın da İncil'de bahsettiği kavramdır. Yani burada ne kastediliyor? Şimdi burada müminin yükselme, göğe yükselme demek. Yani gök burada tabii ki metafor, gene teşbih. Gök yukarıda olduğu için biraz yükselmek anlamı. Yani biraz daha bilincinin yükselmesi anlamı. Ve deve burada en büyük hani boyutlu hayvanlardan birisinin olduğu için bu teşbih kullanılmış. İğne de nedir? Çok böyle iğne deliği de nedir? İpi bile zor geçirdiğimiz bir alandır. Şimdi ipin bile zor geçtiği bir alandan geçtikten sonra göğe yükselme oluyor burada. Yani cennet, refah, bolluk, keyif, huzur alanı, insanın artık böyle bir alana geçmesi burada anlaşılan. Yani o da iğne deliğinden geçemezsen demek istiyor. Sen bu yüksekliğe varamazsın. O gökyüzündeki o keyif alanına, cennet diyebilirsiniz buna. Kendi cennet alanınızı yaratmak diyebilirsiniz. Mutluluk alanınız diyebilirsiniz. Tam bir müminim ben diyebilmeniz için de işte bu anlamı çıkarabilirsiniz. Ne anlam taşıyor? İşte şimdi normalde bir deve bir iğne deliğinden geçmesi düşünüldüğü zaman devenin nasıl bir varlık olduğuna bakalım. Yani nasıl bir anlam taşıdığına bakalım. Deve genelde yük taşımaya yarayan bir hayvan olması hasebiyle kullanılması, burada teşbih olarak kullanılması, metafor olarak, örnek, misal olarak kullanılması çok ibretli. Neden? Çünkü burada bahsedilen şey kişinin yüklerinin olduğunu burada anlaştırmaya çalışıyor. Deve yük taşıyıcıdır. Bu yükler nedir peki? İnsanın hani yükleri nelerdir? İnsanın en başta yükleri zihin alanında, zihin illüzyonunda, fani dünyada, madde alanında oyalanmasıdır. Madde olarak görmesidir her şeyi. Yani İnsanın zihninde bakın ne kadar geçmişe çeker zihin, geleceğe çeker. Burada peki geleceğe çektiğinde, geçmişe çektiğinde insanı anda kalamaz insan ve anda şükredemez. Ne olur? Geçmişe gittikçe geçmişteki pişmanlıklar, geçmişteki hataları, günahları aklına gelir. Geçmişte yaptığı şeylere üzülür, öfkelenir, pişmanlıklar duyar. Sürekli geçmişte oyalanan bir kişi ne olur? Geçmişte kalırsa sürekli bir zihinde o boyutta kalır. Yani aslında insanın maddi boyutta yaşaması pek önemli değil. Ben buradayım ama ruhum nerede benim? Yani ben burada şu an oturuyorum ama belki kafam gelecekte bir günde. Benim önemli olan benim yaşadığım boyut şu anda. Yani aslında ruhumun boyutu. Yani maddeden geçtiğinizde, maddeden çıktığınızda ne kadar farklı alanlara girip girip çıktığınızı görürsünüz. Geçmişte bir olay olacaktır. Daha olmadan siz onu düşünüp üzülürsünüz ya da kaygılanırsınız o olay için. İşte siz şu an burada değilsiniz. Geçmiştesiniz ya da geçmiştesiniz veya gelecektesiniz. Yani ben şu anda dilim dolandı, kusura bakmayın biraz. Demek istediğim şey sizin yaşadığınız alan, siz kafa olarak burada görünebilirsiniz ama kendiniz burada değilsinizdir. Ya ben sizi görüyorum ama hani bazen dersiniz ya konuşurken, ya sen neredesin, burada değilsin şu anda, hangi boyuttasın, uzayda mısın, gel dünyaya dön falan diye şaka yaparsınız arkadaşınıza. Aslında o çok doğrudur. Burada değildir onun kafası, yani gitmiştir, başka bir yerdedir o. Yani vücudan burada olmak, yani bedenen burada olmak önemli değil. Burada görünmek önemli değil. Maddenin olduğu boyutta siz ne yapıyorsunuz burada? Pek bir şey ifade etmiyor. Sizin asıl yaptığınız ettiğiniz şey manevi boyuttaki yaptığınız ettiğiniz şeydir. Manevi boyutta ne yapıyorsunuz? Orada yaptıklarınız çok önemli. Manevi boyutta ne yapıyoruz peki? Manevi boyutta insanın bir işte zihin alanı vardır. Bir de ruh alanı vardır. Ruh alanı. Şimdi zihin alanında, manevi boyutta zihin alanında yaşadığında insan orada egosal kimlik vardır. Ego vardır. Nefs derler işte, nefsini tezkiye edememiş olanlar, nefsani düşünceler vardır. Nefsani istekler, arzular vardır. Aşırı şehvet vardır. Aşırı hırs vardır. Aşırı intikam hissi vardır. Aşırı kin vardır. Kıskançlık, hasetlik vardır vesaire. Bu ve benzeri negatif duygular vardır, hisler, algılar vardır, zanlar vardır, yargılar vardır orada. Orada yaşadığınız zaman bunların hepsi olabilir. Bu hislerin, duyguların hepsi olabilir. Sizinle ilgili bir şey, sizin hayatınızla ilgili, sizin tekamülünüzle ilgili, sizin gelişiminiz, seyri sülûğünüzle ilgili. Siz orada bu nefsinizdeki şeyleri tezkiye ederek, tezkiye tasfiye ederek Bunu ne hissediyorsanız onun sorumluluğunu gerçekten aldığınız zaman sizde olanı, eğer sizde bir şeyler var, yani bir yanlışlıklar var, eğrilikler var işte, ikame olun demesinin nedeni sürekli Kur'an'da, o yüzden siz doğrultmanız lazım kendinize. Siz kendi sorumluluğunuzu alamazsanız, hep dışarıyı görürseniz nasıl ikame olacaksınız dışarıyı suçlaya suçlaya. Şimdi bunun nedeni işte bu devenin yükü bunlar hep, yani devedeki yükler bunlar işte. O zihinsel alanda kalmak, o zihinsel egosal kimliklerde kalmak, o yükler çok ağırdır. Yani mesela günahın yükü çok ağırdır. Haram işlemenin, bir hata yapmanın yükü çok ağırdır. Bu sorumluluğu almak çok ağırdır. Ya da kendi kul hakkına geçmek, kul hakkına geçmek, kendi kul hakkına geçmek, kendine zulmetmek çok ağırdır. Başkasının kul hakkına geçmek çok ağırdır. Başkasına iftira atmak, başkasının kul hakkına geçmek çok ağırdır. Kınadığınız, yargıladığınız her şey size ağırlık verir aslında. Yalan söylersiniz. O yalanı günlerce, yıllarca taşıyanlar var. O çok ağırdır. Ya da birisini öldürmüştür, söylemiyordur, kimseye saklıyordur. O vicdan azabı çok ağır yüktür. İşte bunun gibi. Bu ve bunun gibi devenin yükünün kastedildiği şey, bir de görülmeyen şeyler vardır, hisler vardır. Yani kendinde göremez. Başarısızlık korkusu vardır. Yani diyelim ki yeni bir hayata atılmak istiyor fakat bir türlü adım atamıyor. Atalet. Yani bir türlü yeni bir şeylere açılamıyor. Yeni bir şeyler ona korku veriyor. Eski güvenli alan, yani eski alanında durmak istiyor. Nasıl? Bilinçaltı alanı, konfor alanı, güvenli hissediyor orayı. Diyelim zengin olmak istiyor ama fakir kalıyor. Fakir kalmak aslında onun egosal kimliğinin alanı. Yani onu güvende tuttuğunu inanıyor. Onu öyle onun sınırlarını o şekilde çizmiş. Sen fakir kal, birileri sana yardım etsin. Fakir alanda dur ve sakın konforunu değiştirme. Çok çalışma, çok çalışma. İşte yani bir takım inançlar, kodlanmış inançlar. Bu inançlar sınırlıdır ve gerçekten sınırların sonsuz olduğunu idrak edemez orada bilinçaltı. Yani sınır koyar kendine. Bu inançlarını aştığı zaman, kendini aştığı zaman insan, yani o bilinçaltı zindanından çıkmış gibidir. Dünya zaten komple bir zindan gibidir. Bu inançlar onu zindanda tutar. Yani sınırlı inançlar. Hepsi de gerçekten Yaradan'ın yaratma, sınırsız yaratma kapasitesini inkar edicidir. Yani bu isnat eder ona. Yaratamazsın isnatı vardır yaratıcıya burada. Yani güvenmez ona. Yani der ki sen yok yok sen vermezsin, ben burada durayım. Ben şimdi çıkarsam dışarıya, bu zindandan çıktım gittim diyelim ki, korku vardır. Dışarı çıkıp gidip korkup yani yeni bir şeyler yapma korkusu vardır. O alandan çıkma korkusu vardır.
İnanın zindanda durmak çoğu kişiye daha şey gelir, konforlu gelir. Yani zindanda durmak ister. Yani kendine güvenmez. Başkalarından medet umar. Başkalarını suçlar. Başkalarından bekler. Kendindeki kapasiteyi, potansiyeli bir türlü kabul edemez. Çünkü değersizlik hissi varsa aşağılık kompleksi vardır. Yani hor görür kendisini. Bu zaten utanç içinde olduğunu gösteren bir frekansta olduğunu gösteriyor. Yani kendini suçlayan ve yargılayan frekansta olduğunu gösteriyor. Bu da insanoğlunun en düşük enerji boyutudur zaten. Dünya haps boyutudur yani. Burada zaten kişi köledir. Yani duygularına köledir. Duygularına esir olmuştur. Duyguları onu o kadar kontrol altına tutmuştur ki artık başaramama korkusu gibi, değersizlik korkusu gibi. Kendine iyi bir şeyleri hak görmez çünkü kişi orada. Çünkü çok hor görür kendisini. Ne zaman ki orada bir kendini artık bir ikame edecek, doğrultacak, kendi iç huzurunu cennete, yani o zindanı cennete çevirmesi lazım kişinin. Yani kendi iç huzur alanını cennete çevirmesi lazım. Yani an içinde insanın orada ben şu anda ne alanda olursam olayım, yani razı olmalıyım, teslim olmalıyım. Yani sürekli bir neşe halinde, keyif halinde olmaktır şükretmek. Yani şükretmek hep böyle bir enerjik bir haldir. Böyle keyiflidir, gülümsersiniz, böyle dik durursunuz, böyle keyif alırsınız yaptığınız işten. Evi süpürürken, silerken de olsa dahi ne yapıyorsanız yapın yani. Çalıştığınız ofiste, çalıştığınız iş yerinde ne yapıyorsanız yapın keyif halindesinizdir. Şükür hali budur. Bunu siz elde edebildiğiniz anda zaten cennete çevirmeye başlarsınız alanınızı. Çünkü verilene razı olmuşsunuzdur. Verilene teslim olmuşsunuzdur. Diğer türlü sürekli bir ben burada olmamalıyım boyutundasınız. Yani ben başka bir de kafam başka yerde. Ben şu olmalıyım. Ben bunu istiyorum. Bunu arzuluyorum. Ben orada olmayı hak ediyorum ama olduğum yerde şükredemiyorum ama olduğum yere razı olmazsam yeni alanlar açılmayacak ama. Yani zindandan çıkamayacağım. Önce zindanı cennete çeviriyoruz. Yüklerimizi atmamız için üzerimizden önce olduğumuz halin tam da olması gerektiğini gibi olduğunu bilmeliyiz. Yani konforumuzun, yaşadığımız anın, yaşadığımız hayatın, şu anın yani ne varsa, elinizde ne varsa. Elinizdekileri gerçekten bunu yaşadığınızda elinizdekileri sevmeye başlıyordunuz. Ben eskiden böyle eşyalarımı fırlatır atardım. Şimdi geçen gün altımdaki eşofmanı çıkartıp fırlatıp attıktan sonra yere bir baktım şöyle dönüp eşofmana. Çok birden ona böyle <laughs> çok kötü bir his içimde doğdu. Acıdım ve gidip onu öptüm. Özür diledim eşofmanımdan. Belki gören birisi deli der. Olsun desinler. Bunu duyduğunuzda siz de deli diyebilirsiniz bana. Böyle bir his geliyor. Eşyalara karşı, her şeyinize, ellerinize karşı, yüzünüze, saçınıza, Yani ne bileyim her şey parlamaya başlıyor. Her şeye bir ekstra enerji geliyor. Sizden yansıdığı için her şey. Dışarıdaki insanlara sarılasım geliyor. Böyle herkesi böyle kabul etmeye başladım. Yani en böyle katlanamadığım insanı düşündüm. İki kişi vardı böyle şu anda yaşadığımda. O iki kişiyi düşündüm. Onlara bile gerçekten kabul halinde olduğumu anladım. Çünkü kendimi kabul ettiğimi anladım. Yani anımı razı olduğumu anladım. Ben bu anda eğer şükredebilirsem, bu anımda keyif alabilirsem o zaman Rabbimiz, yaratıcımız yeni alanlar bakın yaratmaya başlar. Yaradanınız, özünüz dışarıda onu seyretmeye başlayacak yani demektir bu. Tamam mı? Tekliğe vardığınızda nedir? Yaradan aslında sizin özünüzle birleşmedir. Birleştiği andır. Yani Yaradan'la siz iki ayrı alanda değilsiniz. Yani o ayrı, siz ayrı değilsiniz. O teklik alanıdır. Oraya vardığınızda da Yaradanınızın sizden açığa çıkıp şahitlik seyrettiğini göreceksiniz. Yani siz güzel şeyleri, konforu artık kendi hayatınızda hak ettiğinizi anlayacaksınız. Bu cennete çevirme halini, işte o devedeki yükleri bıraktıktan sonra ancak o delikten geçmek birinci şartı bu. Zindanımızı cennete çevirmek. Korku alanından çıkıp sevgi alanına, koşulsuz sevgi alanına geçmek. Kendimize saygı duymak. Her şeye saygı duymak. Sadece kendimize değil, her varlığa, yani her yaratılmış canlıya, yani canlı cansız her şeye. Cansız yok aslında. Cansız gibi gördüğümüz eşyalar da canlı. O yüzden her şeye koşulsuz sevgiyle kabule geçtikten sonra, bakmaya başladıktan sonra anımızı güzel anda kalmaya başlıyoruz. Anda. Geçmiş pişmanlığından çıkıyoruz. Gelecek kaygı korkusundan çıkıyoruz. Gereksiz egosal arzu ve isteklerden kurtuluyoruz. Kendimize dönüyoruz ve kendimiz olmaya başlıyoruz. Sadece kendimizin olduğu anın ne kadar kıymetli ve değerli olduğunu anlamaya başlıyoruz. O an, yani şu an. Şu an çok kıymetli. Onu anlıyorsunuz ve buna şükretmeye başlıyorsunuz. Diğer türlü şükredemiyorsunuz. Git geriye, dön öteye, öbür yere, bak geriye, ileriye derken anı kaçırıyorsunuz. O yüzden şu anda olabilmeniz çok önemli. Şu anda olun, şu anın kıymetini bilin. Şu anda çünkü çok güzel